Değerli halkımız, sevgili Siirtler, sizlerden de bir ricam var. Bu konuda sessiz kalmayın. Bir katliam haberi duyarsanız sokağa dökülün. İtiraz edin. Karşısına dikilin. Biz hiçbir insanın kanının dökülmesini ve hiçbir toprağın işgal edilmesini kabul etmiyoruz deyin. Bu konuda, bu konuda halkımızın büyük bir duyarlılık, büyük bir hassasiyet içerisinde olacağına inanıyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu hizmetlerin daha fazlasına layıksınız. En güzel kentte, en güzel şehirde yaşamaya layıksınız. Bizlerin de görevi, belediye başkanlarımızın, bizlerin, milletvekillerinin, meclis üyelerinin, partimizin görevi de size hizmet etmektir. Halkın hizmetkarı olmak bir onurdur. Bu onuru sonsuza kadar taşıyacağız. Hep sizin hizmetkarınız olacağız. Size mahcup olmayacağız. Riya ve vekili be, Riya ve vekili be, ser hayre be, ser hayre be.
Brez Ata İnan, Brez Necat Yılmaz, e, Türkiye Barış Meclisi adına Şirin Tunç. Şehrimize, kentimize hayırlı olsun. Yeni şehir.
En yüce değerleridir. Hepimizin en yüce değerleridir. Fedakarlık, insanlık için.
Melek. Şöyle basın görsün bir saniye. Şöyle aradan. Melek. Evet, şehrimize, kentimize hayırlı olsun. Yeni şehirler arası otobüs terminali. Serxere beş serta meraj, gele meraj, sertere, serxere be. Tevli buna ve spas her hebin, her hebin.